Au! <laughs> Au!
Au! Ben avlayamadım.
Au! Au!
Niye niye avlıyorsun?
Uğuluyorum.
Niye uluyorsun?
Çünkü bir tane sosyal medya kullanıcısı, fe- fenomen demek istemiyorum kendisine.
Fenomeni
Neye fenomen olmuş olabilir ki uluyarak? Kurtlara mı?
bilemem.
Hayır. Kendisi kendine, kendisi kendine lüks, çok lüks, aşırı lüks bir araba almış sadece bir yıl içerisinde.
Ve sadece uluyarak.
Sadece TikTok'ta uluyarak şey açmış. Bir daha uluyoruz. Au!
Au!
<laughs>
<laughs>
Au!
Kişnesek ne alabiliriz acaba ya? Bunun varyasyonları var mıdır?
Şimdi evde yaptığımız şeyleri.
Ha, burada yapmayayım. Kişniyor muyum ben evde canım? Hayret. Mesaiye kalanların, prim alamayanların sigortası asgariden yatıp farkı eline verilenlerin programı Patron Duymasın'a hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsın Ahmet?
İyiyim.
Bir baktın.
Sen nasılsın? <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> İyiyim, iyiyim.
İyiyim ben de.
Ne olsun? Yorucu bir mesai gününden çıktım.
Hı hı.
Buraya geldim. İyi, iyiyim ama.
Ne güzel.
Çok şükür.
Güzel.
Hamdolsun. Hamdü sena. <laughs>
İkinci bir tebriğimiz daha var. Uluyan adam birincisiydi. İkincisi de neydi ismi? Kendisi Melisa Öztürk, yirmi dört yaşında. Garson olarak çalıştığı işletmeden müdürüyle kavga ediyor, kovuluyor ve hanım kızımız bir yıl sonra çalışmış olduğu bu kafeyi satın alıyor.
Nasıl yapıyor bunu?
Bilmiyorum. Ama bence muazzam bir şey olmuştur. O müdürün suratını görmek isterdim yani. Sen kovar mıydın?
Yani niye kovduğuma bağlı canım. Saçma sapan bir şey yaptıysa kovarsın tabii.
Hayır canım, yani hani kafeyi yeniden sen satın almışsın.
Hı. Ha, tabii, tabii ki kovarım.
Müdürü kovar mıydın?
Ha, aslında kovmamak daha güzel olmaz mı?
Ben kovarım. <laughs>
Değil mi? Böyle minik minik mobbingler, mobbingçikler yaparak böyle bir.
Muhteşem olurmuş bence.
Hayatı güzel kılan detaylar zaten bunlar değil mi? Şimdi kovsan ne olacak? Bir hafta sonra gidecek, başka iş bulacak. Onun aslında aylarını, yıllarını heba etmek lazım orada. Evet.
Aynı mobbingi farklı bir şekilde o adama yapmak lazım bence.
Ama Melisa Öztürk'ün nasıl para... Melisa Öztürk. Buradan sana sesleniyorum. O parayı bir sene içerisinde nasıl kazanıp o kafeyi aldığını bize söylemeni rica edeceğim. Biriktirmiş diye biliyorum. Ama nasıl biriktirdiğini hiç anlamadım.
E belki de Milli Piyango falan ya bir şey sayısaldır, bir şey çıkmıştır.
Milli, yani niye yeni mahallede mi oturuyormuş? Hayır canım, öyle değildir o iş. Belki baba parasıdır.
Bu bir ara şeyler vardı. doksanlarda çok bunların videosu dönüyordu. Milli Piyango'yu kazandı, bir yıl sonra battı. Buna inanıyor muydun sen? Ben ben buna inanmıyordum hiçbir şekilde.
Aa, inanıyordum ama neden biliyor musun?
Niye?
Şimdi bak, Milli Piyango'yu herkes satın alıyor ve herkese çıkabilir.
Hı hı.
Adam böyle bir semtin, ne bir şehrin, bir semtinin, bir köyünde yaşayan bir adam. Adamın paranın ne olduğuyla ilgili bir fikri yok, bilgisi yok.
Hı hı.
Adamın eline geçen parayla adam ne yapıyor? Bir gün pavyona gidiyor. Mesela şu an para kazandın, akşam sana hesap geldi iki yüz bin T L, üç yüz bin T L. Ertesi gün gene pavyona gidiyor. Ertesi gün gene pavyona gidiyor. Aslında ben o köyden şey olsam, hani o adam yerine Pavyon sahibi olarak ben daha çok sevinirdim.
Hı hı.
<laughs> Allah kazandık milyonlar geldi diye düşünürdüm ben. İnanıyordum. Adamın vizyonu yok çünkü. Yurt dışına gideyim, ev alayım öyle şeyler düşünmüyor adam.
Yok. En fazla düşünebileceği iki ev alırım. Birinde otururum, diğerinin kirasını <laughs> yerim.
<laughs>
Memur kafası bunu.
Evet.
Bu da memur kafası maalesef.
Evet.
Ya da daha ileri düşünenler de ben fabrika açarım, yoluma bakarım.
Yok Kars, hep bu Kars'ın köyünde oturmuş mesela.
Neyin fabrikasını açacaksan işte.
Kars merkezde ev almayı <laughs> düşünüyor. Akrabalara hava atmak için site içinde.
Bize diyelim ki bu akşam bize neydi onun adı?
Hı.
Manyak sayısal loto mu? Öyle bir şey var.
Süper.
Yeni bir şey çıkmış. Ha, çılgın sayısal loto diye bir şey çıkmış.
Peki. Ha. Peki.
Diyelim ki dört yüz yirmi iki milyon T L.
Kaç euro, dolar yapıyor?
Herhalde bir iki bin <laughs> dolar.
<laughs> Yani aynen o kadar bir şey yapıyordur yani.
iki bin dolar gibi. Yok o kadar yapmaz da ne yapardık? iki milyon. on üç milyon dolar.
on üç milyon dolar <laughs> hesapladı hemen sevgili yapımcımız.
İkiz miyiz acaba? Ha. Ne yapardık? on üç milyon dolar.
on üç milyon dolara ben babam dahil herkesi satar.
Hı hı.
<laughs> Yurt dışında tek tek bütün güzel ülkelerden birer ev satın alır.
Hı hı.
Dünya turuna çıkar.
Hı hı.
Ha, canım sıkıldığında da evlerde kalırdım.
Ben mesela şey, bütün rapçilere konser ayarlardım ve İstanbul turuna çıkardım.
Senin aklını tahmin ettiğim için çok güzel bir şey çıkacağını düşünmüyorum buradan.
Ya çünkü şey, e, rap müzik, özellikle günümüz Türkçe rap müziğinden bahsediyorum işte. Şöyle bir şey. İstanbul hani bütün tarihi turistik yerlerini gezmek istiyorum ben. Onlar da bir köşede rap müzik yapıyorlar ve konser veriyorlar ve onun dinleyicisi zaten benim yolda görmek istemeyeceğim insan olduğu için onlar konsere gidince biz de İstanbul'u rahatça gezebiliyoruz.
Ada alabilirdim. <laughs>
Hangi? <laughs> Kınalıada.
Ben hala
<laughs> Dünyayı o şekilde gezmeyi isterdim yani bir tane.
cebinde on üç milyon doların olsun. Sen dünyayı gez.
Hı hı.
O para orada dursun. Hiç harcama.
Cebimde olursa gezemeyebiliriz <laughs> diyor.
Evet, yüz bin dolar falan bile bayağı böyle poşet poşet bir şey yapıyor çünkü.
Onu izledin mi? Öyle bir video vardı. Bir tane adam çekmiş böyle.
İzledim, mister Beast yaptı onu.
Ha, mister Beast. mister Beast'e vurdum. <laughs> Selam.
<laughs> Hakikaten mister Beast seninle video çekme. Bu arada Orkun mu ne?
Bir şey söyleyeyim mi? O söyle.
Orkun Işıtmak mı ne, onunla video çekti en son. Ha.
Gerçekten mi? O da onu nereden bulmuşsa.
İşte Türkiye'deki influencerları araştırmış. Bizi bulacak hali yok ya, gitmiş Orkun'u bulmuş.
Abone olanlara para veriyormuş. Ben ona şey böyle çekilişle para veriyormuş. Ben de abone oldum yani. Ne olacak ki?
Her kuşu siktin bile <laughs> kaldı Ahmet.
Bir mister Beast kaldı. Bu hafta değişik gündemler vardı. Trump vuruldu, Mustafa Sarıgül vurdu. Yani bu ezdi <laughs> geçti. Konu hakkında var mı düşüncelerin? Trump'ın vurulması ile ilgili var mı bir iki fikrin?
Var. Ben tabii ki bu olayı e, berbere gitmiş abilerimden.
Hı hı. <laughs> Dinledin mi?
Tabii daha dün berbere gitmiş abilerimden birebir dinledim.
Neymiş?
Yani kesinlikle Ee, çok pis işler dönüyor. Trump kendini vurdurdu. İsteyen onun kafasından da vurabilirdi.
Kafasını bulamamış da olabilir mi acaba? <laughs> Yani hedef alacağı bir yer yok çünkü yani kafası.
Mustafa Sarıgül'ün mesela hedefi vurabildiğini gördüğümüze göre bir Trump'ın kafasını vurmanın da çok zor olmadığını düşünüyorum ben ama.
O olayda da ben şeyi merak ettim. Bir işveren ve işçi <laughs> şeyi olarak düşünüyorum hani. Ben bir gü- güvenlik görevlisiyim, tamam hani. Gitmişim silahlı eğitim almışım hani. Ve yakın korumayım. Hani normalde hani vurulmamak için bir sürü eğitim almışım. Hani nasıl?
Ama kendine vurduruyorsun <laughs> mı diyeceksin?
Patronunuzla ilgili bizlere mesaj atabilirsiniz diyeceğim. Hatta bir taneniz atmış. Çok teşekkür ederim. İstanbul'dan Buket Hanım yazmış. Patronum kredi kartını benden gizliyor. Ne yapmalıyım demiş.
Anlamadım bile.
<laughs> Yani bu konuyla ilgili çok bir fikrim yok yani. Hani
Ay.
patronunuzla aranızı iyi tutabilirsiniz.
Biz kapatılacağız bu programdan sonra biliyorsun.
Niye kapatalım canım?
<laughs>
Bizlere sizler de yazabilirsiniz. Bu tarz mesajlarınızı bekliyoruz. Ya patronunuzla aranızda bir sıkıntı varsa, iş yerinizle ilgili bir probleminiz varsa, maaşıma zam yapsın diyorsanız yazabilirsiniz. Hani siz bize isim vermeyin <laughs> ya da isim verin. Adını nereden bilecek yani? Hani kendisinin ne olduğunu nereden bilecek yani?
Rumuz Gonca Gül falan da yazabilirsiniz bize, okey.
Evet. Yok, kendi adını versin canım, nereden bilecek yani? Kendi adını versin. Benim böyle bir güzel bir patronum var. Benim veya işte iş yerimde böyle bir insan var. Böyle bir muhabbet yaşadık. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Biz burada bunu gayet güzel bir şekilde gömeriz, emeriz, şey ezeriz, <laughs> ıstırırız, yalarız falan.
Evet, yaparız. Lütfen gönderin. İş yerinizde bir problem mi var? Mobbing mi yaşıyorsunuz? Saçma sapan bir durumun içerisinde mi kaldınız? Lütfen bizimle paylaşın. Biz de burada üstünde konuşalım. En son ne zaman iş görüşmesine gittin? <laughs> Böyle girerim mevzuya. Anlat.
Üç hafta önce gittim. Şey, üç hafta olmadı. İki hafta önce gittim.
Sordular mı sana beş yıl sonra kendini nerede görmek <laughs> istiyorsun diye?
Sordu <laughs> diye.
Gerçekten. <laughs> Nerede görüyorsun? Bana da söyle.
Daha <laughs> daha iyi bir yerde <laughs> görmek isterim.
Ben de bileyim.
Bu sorunun bu soru kimlere sorulabiliyor? Onu çok merak ediyorum. Yani benim ev, yani temizliğe giden birine bunu sorar mısın?
Ya beyaz yakalılara soruluyor işte, net.
Ya kendini nerede görüyor? <laughs> Villa temizlerken diyor mudur yani?
<laughs> Plaza. Neydi plaza camlarını sen istiyorsun ya.
Evet.
Ahmet'in en büyük hayallerinden biri o plaza camlarını temizleyen ekipte çalışmak.
Evet.
Hani yüksekte asılıyorlar böyle kablolarla bir şey. Öyle değil.
<laughs> O da biraz zor olur. Havadır.
<laughs> Hayır, yüksekte asılı. <laughs>
Bir de herkes görür yani. Helikopteriyle geçiyor. Tut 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 tut.
Biz görü <laughs> biz görüyoruz şahsen.
Bakalım biri asılıyor orada.
Ben plazada çalışıyorum, asılan adamları <laughs> görüyorum. Allah belamızı versin.
Çok kötü bir manzara değil mi ya?
Kötü kötü. Bazen arkasını dönmek zorunda kalıyor.
Çalışmaktan sıkılmışsın böyle. Camın önüne gidiyorsun, bir orada <laughs> arkasın.
<laughs>
Siz orayı temizleyecektiniz beyefendi. Siz temizleyeceksiniz onu.
Ama adamın elinde ekipman var. Hemen temizleyebilir zaten. Ya şey zannediyormuş bizim kızlardan biri.
Kendin çek, kendin temiz.
Onlar asılmadan orada duruyor dedim. Olur mu? Onlar asılarak <laughs> duruyorlar.
En son gittiğim iş görüşmesi. Ben normalde çorap paketlerini şey yapacağımı zannediyordum. Hani bu etiket falan basacağız gibi bir şey zannediyordum.
Özellikçi.
Öyle değilmiş. Paketlerden çorap şeylerini çıkarıp onları kolye koyup kolileri de yukarılara koymam gerekiyormuş.
Hamal arıyorlarmış kısaca. Okumuş, üniversite mezunu, okur yazar.
O iş olmadı yani. Çünkü teklif ettiği para da bu arada on sekiz bin beş yüz T L, haftada altı gün, sabah sekiz akşam dokuz.
Olmadı. Yol yok, yemek yok.
Yemek var canım. Orada çıkan boktan şey, orada çıkan kötü.
Yemek yok dedin ya.
Orada çıkan yemeği yiyorlarmış, o kötü.
Beni kandırdı.
Beni kandırdın, çay ocağından tost most bir şey çıkıyor. Ne çıkacak orada?
İşte öyle yemek yok. Yemek parası falan vermiyor.
Ha, vermiyor tabii canım.
E tabii canım, onu söylüyorum.
Hmm, yetmiş beş T L'lik.
Seni savunuyorum burada.
<laughs> yetmiş beş T L'lik her gün herhalde pilav yiyorlardır yani büyük ihtimalle.
Ne yapsın?
Başka bir şey yok.
Ne yapsın? Yazık.
Sen gittiğin bir iş görüşmesinde bu soruya cevap verdin mi hiç?
Ben iş görüşmelerinde çok patavatsız olabiliyorum o konuda. Beğenmediysem beğenmediğimi söylüyorum ya da ben de onlara birkaç soru soruyorum.
Hı hı.
Böyle bir şaşırıyorlar falan ama ya bu bir iş görüşmesi, karşılıklı anlaşmak, be- beğenişmemiz gerekiyor ya. Ben anlamıyorum, hani sanki adam bana lütfediyor. Ben sana haftanın beş altı gününü veriyorum, bir zahmet maaş vereceksin. Sen bana herhangi bir şey lütfetmiyorsun ki. Bak kızdım şu anda. Ha, işverenlere şu anda böyle bir yükseldim, elimdeki kağıdı falan <laughs> böyle bir atasım geldi.
İş kazası yaşadın mı hiç yani? Senin çalıştığın şeyde çok yoktur öyle bir şey de. Başka bir işte.
Ben e, ya benim başıma bir iş kazası gelmedi.
Ya da ya da.
Ama bir tane kızın gözümün önünde nasıl bir saat içinde <laughs> onun gibi bir şey anlatacağım bu arada.
Hı hı. Kolu koptu falan deme de şimdi. <laughs> Hayda. Hı
Tabii tabii. Böyle bir saat içinde istifa ettiğini gördüm gözlerimle. İlk önce şimdi şey bu sabah yemek programı, daha doğrusu her şeyin yapıldığı bu programlar var. Dedikodu da yapılıyor. Bir köşede yemek böyle bir şey kaynatan biri var. Başkasına gidiyor, onun da başka böyle bir cinayet çözüyor. Öyle programlar var. Şu an bilmiyorum hala var mı? Ben staj yaptığım dönemde on yedi on sekiz yaşındayken böyle programlar vardı. Şey yapmışlar işte, bu kadının bu yemeği çok güzeldir deyip sürekli evlerinden kadınları alıp alıp yemek yaptırıyorlar. İşte bilmem ne annenin bilmem ne yemeği. Bir tane kadın da senin annenin yaptığı gibi bu suda haşlanan içli köftelerden yapıyordu.
hı. Hı.
Kadın bunu aynı evde yapıyormuş gibi hissetmiş. Kadın orada prodüksiyon ekibinden biri bulaşıkları yıkıyorken gitmiş şar diye kaynar suyu kızın ellerine dökmüş.
As.
Hiç bakmamış sağına soluna. Kız böyle bir anda ağlamaya başladı. Ben ne yapayım? Ve hemen şeye işte geldi buralarına böyle şeyler sürmüşler etmişler.
Hı hı.
Sonra en son bir şeyin kazanacağını açıklıyoruz. Çünkü her şeyin yapıldığı programlardan şu an hiç hatırlamıyorum ne olduğunu. En son konfeti patlatılacak. Prodüksiyon ekibinden bu olduğu için buna söylediler. Hani dediler zaten ellerinin burası yanmamış, sen patlatırsın onu. <laughs> Çok ciddiyim. Yemin ediyorum böyle oldu.
Kıza böyle şeyi verdiler. Sen hiç konfeti patlattın mı? Konfetinin böyle havalı böyle bir şeyini döndürürsün.
Hı hı.
Sonra onu böyle pıt diye bir yere atar, bastırırsın, daha sert atar böyle. Onun için böyle şey hani sağlam bir şekilde tutmak lazım.
Hı hı.
Kızcağızın zaten elleri yara bere içerisinde, onu pat diye bir yapıyor. Burası yarılıyor, buralar böyle kan. <laughs> Bütün stüdyoyu kan kapladı böyle. Kız sonra istifa etti. Bir saat içerisinde işe o gün başlamış kızı istifa ettirdik.
Çok saçmaymış.
Yani ben yapmışım derken ben stajyerdim zaten. Benim de günahım var. Evet oldu öyle bir şey. <laughs> Sorunun cevabı evet oldu mu? Evet oldu. Benim başıma binlerce şükür olsun ki gelmedi diye hatırlıyorum. Şöyle bir şey geldi. <laughs> Hayatımda hiç ofis işinde çalışmamıştım. Bir defa girdim işe, bir ay sonra da tüm ofis olarak toplantıya gidecekler. Ofiste bir tek ben kalacağım. Küçücük beş altı kişilik bir ofisti. Çıkarken yönetici bana dedi ki Ceren bak ofisi sana emanet ediyoruz. Ofisi yakma, tamam mı? Yangın falan çıkarma dedi. Bir saat sonra ofiste yangın çıktı. <laughs> Gerçekten benimle alakalı değil.
O nasıl bir...
Ofis, bizim ofisimizin hemen önünde trafo vardı. Böyle bir şey olmuş. Temassızlık mı? Böyle bir kıvılcım mı çıkmış?
Hı hı.
Bir şey olmuş. İtfaiye geldi. Bir sürü bir şey oldu. üç saat sonra gayet yöneticim geldi. Ceren bak ofis hala sapasağlam duruyor. Demek ki yangın çıkarmamışsın. Dedim Emre Hanım ben dedim yangın çıkarmadım ama ofisin önünde siz çıktıktan bir saat sonra yangın çıktı biliyor musunuz? Böyle <laughs> çağırmayacaksın. Çağırmayacaksın böyle. O çağırdı.
Çağırınca
Öyle çıkılır mı? Sana ofisi emanet ediyorum ama yakma.
ben de şey, bizimki iş kazası değil de biz böyle iş kazasına maruz kalsak daha iyiydi diye düşündüğüm şey olmuştu. Yine böyle bir dini içerikler çeken bir filmde çalışıyoruz. Televizyon filmi.
Hiç anlamadık ne olduğunu.
<laughs> Eskiden böyle sır kapısı, tır kapısı öyle şeyler vardı ya.
<laughs> Hiç anlamadık ne olduğunu.
Beşinci boyut, altıncı kürek falan gibi şeyler. Bir tane sahnede kadının işte çocukları yine kaybolmuş. Yine onlar aranıyor ve bulunamıyor. Ve o filmde de şöyle bir şey vardı. Bütün o uhrevi sahneler böyle sisli bir ortamda <laughs> çekilmesi gerekiyor.
Hakikaten ya.
Ve normalde o sisli atmosferi sağlayan bir malzeme var. Tamam mı? Cihazın adı Hazer. Ve tahmin edersin ki bizim prodüksiyon ekibi o cihazdan bulunduramıyor. Çünkü pahalı da bir cihaz. Prodüksiyon ekibi gitti yedi paket sigara aldı. <laughs> Ve biz altı kişi bir saatte dört paket sigara içerek oradaki o <laughs> saçma ortamı sağladık yani.
Anlıyorum. Hani bu romantik sahnelerden önce Çağınırmak çok kullanır.
O gün Hı hı.
Önünden güneş geçer, romantik bir ortamdır.
Evet.
Onların önünde hep sen sigara içiyorsun değil mi?
Hı hı. Evet. Evet. Hep ben yapıyorum.
<laughs>
Ya bir şirket düşün ki çektiğimiz ben hiçbir sahnede normal bir malzeme olduğunu hatırlayamıyorum ya.
İşte.
Yani hiç mi paranız yok la?
Bir de sanat ekibinin yaptığı işe bak ya. Sanat ekibine giriyorsun, adam sana sigara iç- <laughs> sana sigara içiriyor.
<laughs> Ben de derim ki ben de derim ki lan ne güzel prodüksiyonmuş. Bunlar gitti bize sigara aldılar.
<laughs> Fakir.
Bir de bir de şey oldu. Kızın bir sahnede e, bir tane bir büyük bir kadın vardı işte. O güya intihar edecek, tamam mı? Normalde hani ona böyle bir ilaç falan verilmesi gerekiyor. Eskiden böyle cam ilaç şişeleri vardı ya.
Aha.
Onun içine ilaç gibi gözüksün diye bizim arkadaşların normalde gidip şeker alması gerekiyor. İçini doldurması gerekiyor.
Şeker alacak paramız yoktu demeyin.
Şeker alacak para değil. Geri zekalı dağın başında çekim yaptığımız için almayı unutmuş. Ve o şişenin içerisine bulunan oradaki ilk ilacı dolduruyorlar. Kıza da bilgi sabahleyin gittiği hali şu şekilde. Bunun içerisinde şeker olacak. Hani çok yutmamaya çalış ama hani bunun içinde şeker var diye kızın eline bunu tutuşturuyorlar. Kız ondan dört tane içiyor. <laughs>
Ne, ağrı kesici falan mıydı?
Evet, kas gevşetici, ağrı kesici de değil. Kızı hastaneye kaldırdılar. Bu mesela iş kazası sayılmıyor.
Wow.
Yani çünkü setlerde böyle bir güvenlik şey olmadığı için.
Nasıl sayılmıyor? Aa,
Ya sayılıyordur belki de o zamanlar öyle iş kazası gibi şeyler setlerde yok idi.
olabilir. Bize iş güvenliği uzmanı gelmişti. Ofis içerisindeki bütün dahili, hani ofise giderken bile kaza geçirsen iş kazası sayılıyor artık.
Gerçekten.
Ve e, bir tane hastane olduğunu biliyorum. O hastaneye gidip rapor alırsan erken emeklilik falan isteyebiliyorsun. Ama bir tek o hastane, hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Araştırsan bulursun.
İş güvenliği uzmanı eğitimi verildi mi hiç sana veya hani iki kere?
Verildi. İki kere.
Bize de verildi ama <laughs> bizimki beş dakika sürdü. Bir de şeyde çalıştığım bir yerde bir çok büyükçe bir medya şirketi düşünün. Böyle insanlar topluyorlar, yarışma yapılan bir ada var, oraya götürüyorlar. Orada çalışıyordum.
<laughs> Hala kazanmadın davayı, sus bence.
Neresi olduğunu ben isim mi verdim? İsim isim vermedim arkadaşım yani. Orada da <laughs>
Ben küçükken Macera Adası diye bir şey vardı, ondan bahsediyor. <laughs> Hatırlıyor musun?
o <laughs> hatırlıyorum. Orada da arkadaşım şeyi anlatmıştı. beş altı sene önce deprem oluyor. Bildiğin deprem oluyor. Bina sallanıyor. Kız montaj yaparken şey yapmış. Kaçmış böyle bir sonra geri gelmiş. Save alıp geri gitmiş. <laughs> Projeme bir şey olmasın diye düşünmüş.
Ya bilgisayar kırılırsa?
Ya gebereceksin arkadaşım ya.
<laughs>
Bilgisayar save alsa ne olur, almasa ne olur. Deprem oluyor, deprem.
Ölmüşler mi? Kimse ölmüş mü? Tamam işte o zaman boş ver, iyi ki save almış.
Ölmedi tabii ki de. Sen save alır mıydın mesela? Hani böyle bir şey oldu. Hani senin ama çok önemli bir evran var. Yangın da çıkmış böyle buram buram böyle buradan alevler harlıyor. Yani ölmene bir yedi dakika var. Ya sen oradan bir dakika sonra da...
Kontrol S'ye basardım. Bir kontrol S'ye basıp öyle çıkardım ben de.
Gerçekten mi?
Şimdi sen benim yaptığım bu iş yerindeki en zor işi biliyorsun.
Hı hı.
Bir tane ayakkabı firmasından böyle kocaman Excel'ler hazırlıyorum ya ben.
Biliyorum. Hı hı. Hı hı.
Hani böyle sabah başlıyorum, akşam dörde kadar sırf hazırlaması sürüyor. Şimdi akşam diyelim ki on beş elli beşte tam son böyle düzenlemelerini yaparken bitiyorken o deprem olmaya başlıyor. Ben bir kontrol S'yi mi esirgeyeceğim? Ama orada şey diyor, hayır bu şekilde kaydedersen bozulur. İstersen şu şekilde kaydedelim diye uyarı çıkıyor. Tamam, ona kadar.
Ben ben de çalışma hayatını şöyle görüyorum.
Ona kadar tıklarım ben.
Geçen bir tane ne İsveç'ten mi Finlandiya'dan bir yerden bir video yayınladılar. Onu gördün mü? Şey, online toplantı yapıyorlar. Saat <laughs> on yedi elli dokuz, on sekiz sıfır sıfır bir oluyor.
Ha, gördüm. Adam saat
Adam bir anda o- offline.
<laughs> kapatıyor.
Mis gibi ya. Böyle olmalı.
Sonra tekrar bağlanmasını söyleyin diyor yönetici ona.
Bağlanıyor.
Bağlanıyor. Şey diyor.
Mesai bitti diyor.
Mesai bitti, kusura bakmayın, pazartesi görüşülmeyecek kadar önemli değil diyor. Tekrar kapatıyor ve çıkıyor.
Evet.
İşte Ahmet'in hayallerindeki
Normalde böyle olması gerekiyor. Hayır, hayır, hayalim değil. Şöyle bir şey. Bence böyle olması gerekiyor. Ha orada şey, ölüm kalım tamam da ölüm
Avrupa standartlarında yaşasaydın olabilirdi. Açlıktan ölen bir ülkede yaşıyorsun sen.
tamam da şöyle ölüm kalım meselesi olsa, hani adam onu dinlemese belki pazartesi şirket yanacak olsa eyvallah da rutin bir toplantı büyük ihtimalle pazartesi de dinleyebilir yani. Ben böyle düşünüyorum. Şöyle beş dakikadan ne olacak diyorsun ama beş dakika o adam için önemli olabilir. O gün bir yere gidecek olabilir. Ben yine de çıkardım. Bir yere gitmesem de. <laughs> Sen çıkmazdın ama değil mi?
Sen peki şunu biliyor musun? Japonya'da sigara içmeyen insanlar beş gün ek izin alabiliyorlarmış. Neden biliyor musun? Çünkü o beş gün sigara içen insanlar mola vermiş. Hani topladığın zaman beş güne falan tekabül ediyormuş. Onlar sigara molası vererek bu beş günü harcıyorlarmış. Japonya'da diyormuş ki içmeyenler bu beş günlük süreyi hiç kullanmadı. Onların e, yıllık iznine ekstra beş gün daha verelim. Adamlar o kadar her şeyini planlı programlı dolu dolu yapıyorlar ki bizde öyle bir şey yok. Bizde adam bir sigara molasına çıkıyor, yirmi dakika yok.
Bizde
on dakika çalışıyor, sonra gene bir yirmi dakika yok.
evet.
Biri geliyor diyor ki kanka dedikodu var. Hadi gene gidelim, bir daha yok yani. Evet, anlıyorum birazcık.
Bize gelse ama yine işin içinden çıkamazlar. Mesela ben haftanın belirli bir günü şu an düşünüyorum ve sallıyorum. Diyelim ki cuma günü on iki ile bir buçuk arasında hani cuma namazına <laughs> gidiyorum yani hani şey olarak.
<laughs> Bizi banlatacak bir şey söylersin diye yorum yapamıyorum şu anda.
Hayır hayır. Cuma namazına gidiyorum diyelim ki hani.
Evet. Evet.
Bu e, diğer insanlara da bir hafta olarak geri döner mi onu çok merak ettim. Ya ben mesela cuma günleri masamda oturuyorum. Hani bu hakkımı kullanmıyorum mesela. Sence bu ülkede bu insanlara böyle bir şey yapılsa, cuma namazına gitmeyen herkes yılda bir hafta daha izin yapılacak dese iş yerinde kimse cumaya gider mi? <laughs> Çok merak ettiğim bu soruyu sana sorayım. <laughs>
Yani tatili kullanmak isteyen, yani bir cuma namazlarında bir yüzde altmış azalma olabilir gibi geldi bana şu anda sen bunu söyleyince. Sana öyle geldi mi? Bunun için mi sordu? Zaten sen de bu cevabı beklediğin için mi sordun?
Ya ben bu cevap bekliyorum. Bence yüzde sekseni zaten gitmez yani.
Yüzde altmış diyelim ya. Gene inançlı olan bir yüzde kırk vardır yani.
Tamam, yüzde altmış. Gider gider. Bugün şey bir tane yaşlı adamı izledim. Adam şey, ben diyor bin dokuz yüz seksen dokuz yılında diyor bir iş yerinde çalışıyordum diyor. Patronum bana dedi ki diyor ben cumaya gidecektim diyor. Müdürü gelip şey demiş, gidemezsin demiş.
Hı hı.
İşi bıraktım diyor. O günden beri de çakmak satıyormuş. Neredeyse yirmi yıl, yirmi yirmi beş yıldır.
Hayatını idame ettirebilmiş ama en azından bu şekilde.
Yani adam devam etmiş ya, helal olsun, inancının peşinden koşmuş adam. Patron geliyor diye insanların davranışlarında değişiklik oluyor mu sizin ofiste veya işte e- eski çalıştığın iş yerinde ya da biliyorum gördüm tatlı bir adam da hani eski çalıştığın iş yerlerinde öyle şeyler oluyor muydu?
Ya bizim patronumuz, ha bizim patronumuz çok eğlenceli bir adam çünkü. Evet, onda olmuyor.
Aslında onu merak ediyorum.
Oluyor. Ya üstümüzü başımızı hiçbir zaman değiştirdiğimiz olmuyordu mesela. Kimin yapıyorlar canım, insanlar ayakkabısını şey yapıyor, ceket, kravat hemen değiştiriyorlar tabii.
Yok artık tabii. Gerçekten mi?
Ay tabii sen hiç memuriyet görmedin mi kuzum ya?
Memnuniyet ne? Ben asker çocuğuyum. Ben çimlerin boyandığını bile gördüm de yani bunu rütbeli için yaparsın.
Yani. <laughs> Ha işte.
Hani patron geliyor diye. Benim tabii bu arada şeyde de oldu.
Yapılıyor, yapılıyor bebeğim, yapılıyor.
Patron geliyor diye biz masaları sildik.
Masaları sildiniz.
<laughs> Gerçekten masa sildik.
Ya silinebilir ya. Toplarsın ya işte patron gelecek. Aa evet yaptım. Amerika'dan üç haftada bir.
Hı hı.
Ya bir ay boyunca üç hafta Amerika'da yaşıyor, bir hafta Türkiye'ye geliyordu adam. O her geldiğinde biz bir ofisi toparlıyorduk mesela, evet.
Hı. Toparlamak var da biz masaları sildik ya. Benim elimde cifle ben masa siliyorum. Ben montajda değil miydim arkadaş ya? Adam geliyor diye ben niye masanın tozunu alıyorum diye düşünmüştüm o an. Bunu niye?
Niye işsizim demiştiniz.
<laughs> Hay Allah.
<laughs>
O
Hepsi böyle tek tek işte biz böyle evlilikte konuşurken fark edemiyoruz. Bu programda çıkıyor tek tek. Aslında psikolojik bir çözümleme bunların hepsi.
peki
Soruyorum. Günümüzün muhteşem mesleklerinden biri ne biliyor musun?
ne?
Çok iyi para kazanıyorlar. Gündelikçiler. Bunlara böyle bir internet sitesi açmışlar. Artık bir ajans tarafından çağırıyorsun. Çünkü nereden bulacaksın ev temizleyen insanı böyle evde falan değilsen, bir tanıdığın yoksa. Ben bir kadıncağız çağırdım. Yani bir kadın geldi. Zaten arabası jipiyle geldi kadın, jipiyle. Tırnaklar böyle yapılı, böyle parlak parlak bir şeyler yaptırmış. Saçları böyle sarı sarı boyalı, üstü başı o kadar havalı ki hani tipimizi karşılaştıran olsa ilk defa görse bir ben temizliğe geldim <laughs> zannederler. Kadın ev sahibi. Beylikdüzü'nde site içerisinde yaşıyormuş. Ama bahçeli evlere temizliğe geldi. Ama temizlik ücretlerini biliyor musun sen? Hiçbir şey, sadece üstten bir temizlik yapmak bin iki yüz liradan başlıyor. En ama bu arada en dandik, en kötü şey, hani böyle normal evi süpüreceksin, viledayla sileceksin, tozunu alacaksın, bin iki yüz lira.
Güzel.
Onun dışında herhangi bir ekleme yapma, camı temizleyeceksin, işte beş yüz lira. Dolabını temizlemek istiyor, dolabı temizletmek istiyorum üç yüz lira.
Oh.
İşte buzdolabını temizletmek istiyorum artı üç yüz lira falan. Böyle böyle artıp zaten insanlar şu anda çok isyandalar. Ev temizliğine kadınlar yedi bin liraya falan geliyorlarmış. Aşırı güzel iş ya. Buradan temizlikçilere <laughs> sesleniyorum.
<laughs> Niye seslendi?
Beni de yanınıza alın diye.
Ha, buranın öyle bir özelliği var.
Ha, evet böyle bir insana seslenesi geliyor, evet o yüzden.
Yapıyorsun. Seslenebiliyorsun.
Sen görmedin eve gelen temizlikçi kadını.
<clears throat> Yok görmedim.
Çok havalı ya. Maşallah yani. Bir düşündün değil mi?
Bir,
Değil mi? iki üç gün çalışsam, bir asgari ücreti toparlasam <laughs> şöyle, geri kalanını da yatsam. Geçen gün eve giderken şans eseri bir tanıdığım bıraktı. Yani çok konforlu bir şey, tamam mı? Hani böyle oturuyorsun, radyoya ayarlıyorsun. Hiç böyle araçlar arasında aktarma yapman gerekmiyor, akbil basman gerekmiyor. Kalabalığın dibinde böyle dip dibe başkasının götüyle götünün öpüşmemesi gerekiyor mesela. Çünkü öyle bir şeye gerek yok. Ama şimdi biz eve giderken kadın şey dedi. Üf ya, şu metrobüste gidenleri de çok kıskanıyorum. Bak görüyor musun, hiç trafik çekmiyorlar.
Bin.
Bin. Ben, ara ben bu arabaya binerim.
Bin o zaman.
Bak bir yer değişelim birkaç haftalığına.
Yani.
Çok sinirleniyorum ya. Siz öyle misiniz mesela? Kıskanıyor musunuz metrobüste gidenleri?
Hiç zannetmiyorum. Bizim programı izleyenler zaten metrobüste gidenler.
Evet.
Böyle gidiyor adam.
Nasıl gidiyor?
Şu şekilde camda yap.
Gidin Recep İvedik'in cama yapışması <laughs> gibi.
Ha. Hmm. Evet, bu hafta da yoğun bir hafta geçirdik. Başında da programı söylemiştim. Trump vuruldu. Mustafa Sarıgül <laughs> şey oldu. Bir şeyler yaptı. Yani fake video da hani biz de ona inanmadık. Çünkü yani öyle bir şey <laughs> yani
Montaj. <laughs> Benim Mustafa Sarıgül'le çocukken çekilmiş olduğum fotoğrafım var. Nedir yani? Tanışıyoruz biz onunla. Talat Paşa İlköğretim Okulu beklerim.
evet. Yani bir de hani ben bu söylenenlere de inanmıyorum. Çünkü yani o iyi bir insandır ve çalışanının arkasındadır yani. Haftaya <laughs> yeni bir bölümde <laughs> görüşmek
İnşallah haftaya kapatılmadığımız bir bölümle görüşmek üzere efendim.
görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.